Bir kimse eğer evrime bir ilaha yani bir ilaha inanmayanların evrime taparcasına sahip çıkması son derece olağan ve doğal bir şeydir, değil mi? Yani herhangi bir ilah yok düşüncesindesiniz ve size soruluyor. Deniliyor ki canlılar nasıl var oldu? Ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Yani ilaha inanmıyorsunuz. Canlılar da var. Bu canlılar nasıl var oldu? Ne diyebilirsiniz?
Kendiliğinden.
Evrimle.
Evet.
Evrimle dışında, işte evrim de zaten kendiliğinden diyor yani. Bir yerine kendiliğinden oluyor. Başka bir çıkış yolu var mı? Ya eğer inanmıyorsanız, bir inancınız yoksa bir yerde evrime mahkumsunuz.